İyi gördüm seni ablacığım.
İyiyim abla. Biraz dikiş yerlerim ağrıyor ama.
O da geçecek. İyileşeceksin. Bu ne?
Açsana. Kahraman Bey göndermiş. Halil amca getirdi bugün. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Çok.
Hastaneden çıkınca bunu giymek istiyorum. Şimdiden çok hevesliyim.
Aslında ben de sana böyle bir şey almak istiyordum ama beğenemedim bir türlü.
Olsun abla. Bu çok güzel. Tam da benim sevdiğim renk. Eve gidince aynı odada kalacağız değil mi abla?
Evet canım, beraber kalacağız. Yerim bile hazır.
Nasıl insanlar abla? Yani konaktakiler. Çok merak ediyorum herkesi.
İyiler Nazlım.
Kahraman Bey?
Kahraman Bey. O değişik.
Nasıl değişik?
Sert görünüyor. Öyle çok uzağında ulaşılmaz, yaklaşılmaz. Sonra bir bakıyorsun. Sevecen, anlayışlı, sana yakın.
Abla ben hiçbir şey anlamadım.
Boş ver. Ben de bir şey anlamadım zaten. Ama iyi biri.
Peki karısı? O da iyi birisi mi?
O da iyi Nazlı.
Çok merak ediyorum herkesi.
Ablacığım hadi ben artık gideyim. Daha annemi görmeye gideceğim.
Annemi mi?
Evet.
Gerçekten mi? Ben de çok özledim onu. Keşke görebilsem senin gibi.
Az kaldı Nazlı. Sen iyileşiyorsun. Annem de inşallah çıkacak oradan. Yine beraber olacağız.
Selam söyle anneme. Benim için öp onu.
Tamam bir tanem, yine gelirim ben.
Anne. Annem, canım.
Annem, yavrum. Ben sana neler söyledim öyle. Nasıl girdim senin günahına? Affet beni güzel yüzlüm.
Annem. Ben sana hiç kırılmadım ki.
Güzel kızım. İnşallah bir gün sen de anne olacaksın. O zaman beni çok daha iyi anlarsın. İnsan en çok en sevdiğine kızarmış biliyor musun? En sevdiğine gönül koyarmış. Sen benim direğimsin bir tanecik kızım benim, gözümün nuru.
Sen de benim. Sen de benim bir tanem.
Ben bir cahillik ettim. Bilemedim işte. O Maksut soysuzunun sözüne kandım.
Bütün yaşadıklarımızın sebebi o değil mi zaten? Ama sen üzme kendini, ben sana kıyamam.
Bir tanem benim. Nazlım nerede?
Nazlı iyi anne. Okula başladı.
Ah, başladı mı okula?
Başladı. Bir görsen o kadar çok çalışıyor ki.
Ah bilmez miyim ben onu?
Hadi hanımlar, ziyaret bitti. Hadi Sultan Hanım.
Bir sıkıntın, bir isteğin var mı?
Yok güzel kızım, siz iyi olun bana yeter.
Sen bizi düşünme. Bizim tek derdimiz sensin.
Yine gel Elif'im olur mu? Nazlım'ı da getir.
Olur, getiririm, getiririm.
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni.
Merhaba Elif'ciğim.
Merhaba.
Senin canın bir şeye mi sıkıldı?
Yok, iyiyim ben.
Benimki de soru değil mi? Annem bir yandan, kardeşin.
Üzme kendini. Her şey yoluna girecek.
Sağ olun. Ben odama gideyim artık.
Şey, e, Elif ne zaman sıkılırsan gel bana, olur mu? Beraber konuşur, dertleşiriz biraz.
Sağ olun. Hoşça kalın. Kahraman Bey, konuşabilir miyiz?
Gel Elif, otur şöyle. Kusura bakma, bugün biraz gergindim.
Siz kusura bakmayın. Ben ileri gittim. Nazlı'ya elbise göndermişsiniz bugün.
Evet, Halil'e söylemiştim.
Çok beğendi Nazlı. Teşekkür ederiz.
Güle güle giysin.
Kahraman Bey, ben size elbisenin parasını ödemek istiyorum. Burada altmış lira var.
Elif, hiç gerek yok.
Tabii sizin bu paraya ihtiyacınız yok, ben biliyorum. Ama benim içim rahat etmez. Lütfen alır mısınız?
Elif lütfen.
Ben kalanını daha sonra ödeyeceğim. Defne Hanım'ın bana aldığı kıyafetlerin de etiketlerini saklıyorum. İlk maaşımla hepsini size ödeyeceğim.
Bak bunu daha önce konuştuk. Yani senin çalışmana müsaade edemem. Gelecekle ilgili bir kaygın olmasın. Ben sizi zorda bırakmam.
Kahraman Bey, hayatım boyunca sizin yanınızda olamayacağım. Öyle değil mi? Yani bu, bu bana göre değil. Sizin sırtınızdan geçinemem. Zaten bebek doğduktan sonra kendi yoluma gideceğim. Annemle kardeşimle yeni bir hayata başlayacağım. Ayaklarımın üstünde durmam lazım onlar için. Çalışmam şart.
Ben Nazlı'ya bir hediye aldım sadece. Ne var bunda bu kadar büyütecek?
Ben büyütmüyorum Kahraman Bey. Siz beni anlamıyorsunuz. Bunlar benim hayatımın gerçekleri. Tabii anlayamazsınız da. Siz parasızlık nedir, çaresizlik nedir bilmiyorsunuz ki. Bugüne kadar almak isteyip de alamadığınız ne oldu?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Kafanda beni koyduğun bir yer var ve o hiç değişmiyor değil mi?
Söyleyin o zaman. Neyi isteyip de alamadınız?
Beni hiç tanımıyorsun. Hakkımda çok az şey biliyorsun. Parasızlığın da, çaresizliğin de ne olduğunu çok iyi bilirim. Biz her zaman böyle değildik. Önyargılı olma.
Çalışmama izin vereceksiniz o halde.
Düşüneceğim.
Teşekkür ederim.
Düşüneceğim dedim. Tamam demedim.
Kahraman Bey, parayı unuttunuz.
Taksit yapmıyoruz. Madem borcunu ödemek istiyorsun, paran olunca hepsini ödersin.